O ne lan? Has siktir.
Gidelim mi?
Yok canım.
Türkiye'de tek. Türkiye'de tek.
Merhabalar.
Son bir tane kalmıştı.
Sen ciddi misin?
Bir dakika, şu an durum karıştı.
Sen ciddi misin? Şaka yapıyorsunuz.
Oğlum kartondan yaptık lan.
Kartondan.
Sen şaka yapıyorsun.
Niye görmüyor ekran?
Sen şaka yapıyorsun.
Bura geç geliyor değil mi?
Ananı 3090.
Helal olsun.
Fatih Kınacı'nın.
Pim. Hayırlı olsun. Yayını kapat, takalım hemen.
3090 geldi, 3090. Oğlum bu bozuk falan değil değil mi?
Bir hiç daha açmadım ben.
Ha siktir, daha yayının başında 3080 olsa ah şu bilgisayarda bir 3080 eksik diyorum. Ve yayının ortasında 3090 geliyor.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Satılmış başkasına zorla aldım ya.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum o ne lan?
Sen ne oğlum, bu ne?
Abi buna biniliyor mu?
Bunu nereye takıyoruz abi?
Ne harbiden nereye takacaksın?
Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Abi 3090'la oğlum şey değil değil mi? Troll filansa videoysa senin de aşağını yerim ben ya.
Yok, troll falan sana. Tebrik ederim.
Arkadaşlar 3090 ya, yayının başında bu kadar mı tesadüf olur? Yayının başına şey diyorum. Abi bir tane şey lazım. Şey eksik yani. 3090 şey 3000 bak 90'da bile değilim.
80.
3080'im olsun diyorum. Tamam mı? Şu bilgisayarda bir 3080 eksik diyorum ve yayının ortasında 3090 hediye geliyor.
O zaman gel. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Oo.
3090. Lay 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 lay.
İnanılmaz.
3090.
Abi 3090 hediye geldi ya. Canım benim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen adamsın ya. Eyvallah.
Fatih Kınacı'nın biricik hediyesi.
Tugay bir versene bakayım şuna.
Abi bu nasıl bir şey?
O herkes elletme o.
Oğlum çok güzel bir şey bu ya. Dur.
Benim kasa kadar lan o.
O ne, araba mı?
Oğlum çok ağır.
<laughs> Uçak mı o?
Evet. Dur bak şöyle göstereyim.
Çok güzel yapmışlar gerçekten.
Ananı avradını.
Tugay bir bakabilir miyim?
Hayır bir.
Ne kadar bu?
Bir dakika, bir dakika bakabilir miyim?
20. Lan amına
Abi uçak motoru.
20 lira geç.
koydum, ver lan onu.
Uçak motorunun evde ne işi var?
Oğlum sen takamazsın ki onu, bilgisayarına takamazsın. Nereye götürüyorsun? Takmak için de bir anakart gerekiyor.
Direkt çaldım sandığı okutmaya götürüyordu.
Takmak için ne gerekiyor?
İyi bir anakart gerekiyor değil mi? Her anakart.
Tamam, iyi bir anakart, benim anakart iyidir yani.
Evet, senin anakart okey.
Abi inanılmaz ya. Fatih çok teşekkür ederim. Fatih de bu arada yeni menajerimiz arkadaşlar.
Sabiha'ya uçak motoru çalmışlar.
Bilginiz olsun. Fatih de bundan sonraki 2021'e bu arada Fatih'le giriyoruz.
Abi biraz eğil görünmediler.
2021 inşallah bizim için de gel.
Eğileyim mi?
Fatih'i görmediler galiba daha. Ha şimdi gördüler. Fatih yeni menajerimiz arkadaşlar. TG ordusunu yani bütün bizim Tugay Gök'ü, Tugay G'yi, DLive'ı, YouTube'u, Instagram'ı, TikTok'u vesaire her şeyi Fatih üstlendi. Her şeyle Fatih ilgilenecek. Yani bizi daha iyi temsil etmek için
Emin ellerdesiniz.
Fatih'le iş yapacağız. Fatih'in bize hediyesi.
Yeni yıl hediyesi bu. 2021 hediyesi.
Ama bu çok abartmış yani gerçekten.
Ve yani bunu gerçekten bir tane kalmıştı ve satılmıştı yani.
Şu an Türkiye'de hiç kimsede yok.
Ayırmışlardı bunu. Hatta ünlü birine ayırmışlardı. O da yayıncı birine ayırmışlardı.
Aynen.
Yani ona da biraz ayıp oldu ama çok zor.
İsmini söyleyeyim mi?
Yok, ismini söyleme. İsmini söyleme.
Tahmin ediyorum çünkü ben.
Evet, ismini söyleme.
Ben tahmin ediyorum bunu ayıran kişiyi.
Yani
Kulağına söyleyeyim o mu?
evet. O ama bakalım aldık.
Helal olsun.
Yenisini bekleyecek artık o.
Şu an Türkiye'de bir tane var beyler bundan. Ve sağ olsun Fatih bunu da bize almış. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bunlarla artık ne... Oğlum bugün CS oynayak. Yayını kapatak biraz, tamam mı? Az sonra ama şimdi değil. DLive'a geçtiğimizde bir kapatak. Biz bunu hemen hızlı bir şekilde takak CS oynayak. İnanılmaz. Çok teşekkür ederim.
Kaç FPS alacaksın Jason?
Abi çok merak ediyorum ya. Oğlum 3080 diye... Lan bu kadar mı tesadüf olur? 3080 diyordum yayının en başında. Ve şu an elimde 3090 var abi.
Yok, 25 değil ya.
Hatırlıyor, gördünüz mü? 3080 dediğimi hatırlayanlar var mı?
24 GB mı yazıyor orada?
Nerede? Ya bu arada içinde hediyeler falan da var. Bir şeyler daha vardı.
Ne yani şu ekran kartı 24 GB mı?
Hediyeler neymiş lan bakayım.
Bende 2 GB var ya.
Şurada bir
O stickerları falan.
Bu ne? Bu
stickerları mı? Açıklaması falan var.
o sticker falan var.
Mousepad'i var bir tane. O da Emice'ye de bunu hediye edelim mi?
Ha, mouse'u da MC'ye hediye edelim.
Mousepad'i. Ne?
Ben de pet çok.
Aa, şunun ne olduğunu bilmiyorum.
Lan oğlum tuvalette yayın izliyordum.
Bunu
Bir tane F-16 kanadı gördüm. Öyle geldim. Bu ne?
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Sabiha'dan uçak motoru çalmışlar.
Destek aparatı olabilir o.
Onlar ne hakikaten?
Bir de tam videodayım. YouTube'a da video çıktı ekstradan.
Şu anda çekiyoruz ha.
şu ne?
Şu an kayıttayız bu arada.
Destek aparatı büyük ihtimal.
Aynen kayıttaydım ben.
Harbiden mi?
Yarın paylaşacağım bu videoyu. Bu ne?
Bu bilmiyorum ne olduğunu.
Bunu götürme.
İçinden çıktı. <laughs>
Aa.
Oğlum bunlar ne ya?
Kedine bakabilir miyim?
Abi teşekkür ederim.
Bunlar ne hakikaten ya?
Çok mutlu oldum. Bunu buradan sokuyorsun galiba kanka.
Diğerini nereden sokuyorsun acaba?
Öyle bir şey.
Kankam galiba o destek aparatı.
Şey değil mi? Ayakta dursun diye.
Abi inanılmaz.
Aynen aynen. Çok ağır bir şey büyük ihtimal.
Çok büyük ve ağır ya.
Ya da biz bunu bugün takmayalım.
Evet.
Ben bununla uyuyayım bir gün ya.
18.000 TL diyor bir kardeşimiz.
Sen indirimli görmüşsün kanka.
Ama sen indirimde görmüşsündür muhtemelen.
O 18.000'i alamaz ya. Yok şu an yani.
Abi oğlum çok büyük bir şey ve çelik mi lan bu?
Galiba. Şu.
Bayağı çelik gibi bir şey. Şurada RGB'si falan var galiba. Dur şöyle göstereyim size de. Abi inanılmaz bir sürpriz ya. Canlı yayında değil, hayatımda böyle bir sürpriz almadım bu arada ben.
Nasıl odaklayacağız?
Dur bir dakika, şöyle yapacağız. Hah. Baksana şurasında bir RGB var galiba chat. Şurada. İçinde böyle cam falan var. 3090 yazıyor mu burada? Öteki tarafta mı yazıyor?
Yok. Ha şurada yazıyor. Yok yine yazmıyor.
3090 oğlum ondan kaybettik.
Abi çok güzel.
O değil, her yerine iyice mi bızıkladık?
Bunu takalım yayından sonra.
Statik elektrik.
Chat çok güzel bir şey.
Hayır, cam fanusa koyalım.
Ses kayıt aldınız mı? Ben çocuklara unuttum söylemeyi.
Allah hepinize de nasip etsin arkadaşlar. Hepinize inşallah en iyileri 4000'ler çıkar artık yani 4000'ler.
Yarın oyun kanalında abi bu.
İnşallah sizlere de bunların en güzellerinden nasip olur. Chat içinde bir alkış alalım. İnşallah bunlardan en güzelleri sizlerin de olur arkadaşlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Fatih'im tekrardan teşekkür ediyorum. Şunu bir yere
Rica ederim, ne demek.
Ver ver.
pamukların üstüne koyun böyle.
Poşetine koyayım.
Sana yere koyalım bunu.
Şöyle.
Oradan. Aman aman aman.
Turunculara geldi.
Elinde.
Batuhan'ın yanında da 4 tane koruma götürün.
Aman aman aman.
Kankam getir.
Ayağım takıldı. Tugay inşallah ölmüşsündür.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Çünkü ondan sonra hayatta kalamayacağım.
Onu yapınca seni boğarım ki.
Tugay, ayağım
Emci.
Suda boğarım.
takıldı düştüm. Ne olur?
Onu
Ne?
Ne olur?
yalnız o sentetik şeye fazla sürtme yavrum.
Kanka öyle.
Alırım seni.
Balım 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 balım.
Onu fazla sentetiğe sürtme.
Yani şu anda yok Türkiye'de ya.
Onu koyun da. Abi videoya devam edelim. Chat çok mutlu oldum ya.
Ben hazırım kasaya arkadaşlar.
İnanılmaz mutlu oldum. Ha, sen en son kasa açıyordun. Kerim geliyor. Kasa açacak.
Evet. Bir dakika, ben göremiyorum şu an.
Kerim bak, anlaşma yapalım. Bunun içerisinde malzeme var, tamam mı?
Tamam. Abi bir sessiz olabilir misiniz acaba? Video çekiyoruz.
Aynen, bir tık videodayız hem de şu an.
Ha, video çekiyoruz şu an.
Dinliyor musunuz beni? Bunun içerisinde şunu var ya, ya bunu ya da bunu çıkartacaksın. Yani 3 şeyin içerisinden 2 tane güzel şey var. İkisi de bundan yapıyor. Tamam mı?
Tamam.
Bunu çıkartırsan tokat vururum.
Evet.
Bunu çıkartırsan, bunu çıkartırsan öperim. Bak 2 tane güzel bir şey var. Yani şundan 2 tane var.
Evet arkadaşlar, bu riski sizce almalı mıyız? Dur düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum artık, riske almalı mısın almamalısın. 3 tane şeyin içerisinde ikisi güzel. Chat doğru mu?
Tamam ben açayım.
Al.
Eğer güzel bir şey çıkarırsam böyle <laughs> korkuyorum şu an.
Ben şöyle sıvayım da.
Ama çok sert mi vur?
Yok sert vurmayacağım ya.
Çok sert mi vuracağım?
Bir tane vurup böyle Osmanlı tokadı.
Lütfen çok sert vurma. Bu kim ya?
Dedelerimiz zamanında Elini mermere vura vura elini dinç tutarlarmış.
Eyzübillah. <laughs> Çıkardım. Evet.
Ulan ev sallandı bağırınca. Gel bir öpeyim.
Çok iyi.
Oğlum çok mutlu oldum lan.
Evet. Başka bir şey var mı çıkar?
Şu an böyle var ya, burada böyle bir oturdum, dokunsanız ağlayacağım. <laughs>
<laughs> Dokundum.
Abi başka bir şey var mı çıkartabileceğim benim?
He? Var lan.
Gel gel, benim eşofmanımda var bir şey.
Gel seninle iddiaya gidelim Kerim.
Tamam gerek. Ne gerek?
Şunun içerisinden bir tane malzeme çıkart.
Hı.
Bunun içerisinden bir tane malzeme gelsin.
Tamam.
Tamam mı? Sana ellerimle gidip kola koyacağım. Böyle de bir adam görmez.
Koluna koyacak.
Aynen.
Şu hangisi? Şu onlu mu açıyorum tek mi?
Aynen, onu aç, onu aç.
Tamam onlu açıyorum.
Teklide şansın hiç yok. Sen de bana gideceksin, Türk kahvesi yapacaksın.
Hı. Tamam yapalım.
Kabul mü?
Yani hiç daha yapmadım.
Tamam, bilmiyorum artık.
Bismillah.
Zehirleme beni de. Tuz koyma yeter.
Hadi. Ya. Bu geliyorsa hiçbir zaman ben tüm videoları ekledim hiç çıkmıyor. Oh!